Evet, bir tişört nasıl hazırlanır? Nasıl elle baskı yapılır? Onu şu an gösteriyoruz sizlere. Arkadaşımız Selçuk
Merhaba.
elinde kalemiyle
Gecenin kaç saat diye gösterme.
gece saat bir dakika. Evet. Mağaza müzikleri eşliğinde gece saat 03.39, neredeyse sabah olmuş.
Ben bu tişörtü bekledim bekledim Türkiye'ye gelmesini. Türkiye'de yoktu. eBay'de vardı. eBay'den de bir şekilde ayarlayıp bulamadım. Uğraşmadım yani. Ama işte ona uğraşmadım, buna uğraşıyoruz. Çok da eğlenceli.
Evet. Laptopumu aldı. Rehin aldı laptopumu. Arkadaşımız ekranına koydu ve alttaki resmi kopyalıyor.
Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak, çok merak ediyorum.
Çok merak ediyoruz biz de.
İlk deneyimimiz. Çok merak ediyorum.
Evet.
Şöyle.
Evet Selçuk, yani bunu yaparken oraya noktalar koymuşsun. Bunlar
Öncelikle arkadaşlar hani bir tişörtü yapmadık yani arkadan baskıyı şey yapmada en önemli kısım tişörtü kaydırmamak. Ve hani baskı yapacağınız, yani arkadan çizeceğiniz cismin şeklin kaymaması çok önemli. O yüzden biz bir yerlere tişörtü arkadan ışık da vuruyor. Oğuzhan'ın bilgisayarı sağ olsun 180 derece açıldı. Tişörtü koyduk. Arkadan baskı vurduğu için ışık şey pardon özür dilerim, ışık vurduğu için o resimdeki kilit noktaları, dönüm noktalarını ben noktalarla işaretledim ve hani olur da hani bir şekilde bir yerinin kolu çarpar, bir şey olur. Tekrar o noktalara göre orayı sabitlemek için. Ve şöyle bir sorunla karşı karşıya çıkıyoruz. Şimdi tişörtün yani çizmek istediğimiz şekil ekrandan büyük. Hani bilmem anlatabildim mi? Parça parça halinde çizmemiz gerekiyor. Ve o çok büyük bir sıkıntı.